Lukas Podolski geçen yaz Galatasaray'a imza atarken yüzler gülüyordu. Sarı Kırmızılı ekip bu transfer için sadece önemli bir bonservis bedeli ödemekle kalmadı. Oyuncunun yıllık ücreti de oldukça yüksek. Tüm bu giderler kulüp için şimdilerde bir sorun. Galatasaray'ın borcunun 150 milyon euroyu geçtiği söyleniyor. UEFA'ya göre sınır aşılmış durumda ve takım Avrupa müsabakalarından men edilme tehlikesiyle karşı karşıya. Konuyla ilgili kararın Şubat ayı sonunda verilmesi bekleniyor.
Dolayısıyla tabii bu kulüplerin gelirleri de çok büyük ama bir mali disiplinsizlik olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bununla ilgili bir yapılandırma oluşturup gerek fonlarla gerek özel bankaların yapılandırmalarıyla, devlet bankalarının yapılandırmalarıyla.
Peki, özür diledim.
Hükümetin soruna el atması ve kulüplere destek vermesini isteyenler de var.
Tazminat dedik. Onda da belli bir yere geldi.
Bunun futbol delisi Türk taraftarlar için bir sakıncası yok.